Evet değerli Taha Emlak izleyiciler, sevgili YouTube takipçiler, neredeyiz bugün? Balıkesir Gönen Keçeler Mahallesi'nde bin yedi yüz elli dört metrekarelik bir arsanın çekimine gel- geldik. Arsanın içerisinde bir ev de var. iki artı bir küçük bir ev var. Ama kayıtta arsa geçiyor. Belediye kayıtlarında ev olduğu var. Elektriği suyu bağlı. Burada bin yedi yüz elli dört metrekare uzun ince bir aşağıdaki dereye kadar giden bir yerimizin çekimine geldik. Şimdi yerin içine giriyoruz. Bakın yerim bu kazıktan başlıyor. Ölçümleri yapılmış. Hemen şu kazıktan bakın başlıyor yerimiz bu şekilde. O direğe kadar gidiyor. Zaten orada da işaret var. Köyün altyapısı falan hazır. Bakın mazgalları şeyleri. Ee, burada da yerimiz buraya kadar. Burada kırmızı işarete kadar. Buradan e, içeride bir duvar çekilecek. Şey yapılacak bu ev. Yani bu kendi kardeşler arasında bölündüğü için ayrı müstakil tapusu var şimdi buranın. Gönen Keçeler Köyü Gönen'e en yakın köylerden bir tanesi. Güzel bir köy gerçekten. Yer dümdüz bir yer. Alt tarafı dere. Ön tarafı asfalt. Böyle eski bir ev var, yapı var içinde. Bakın arkadaşlar. Burada bu şekilde bir yapı var. Bunu düzeltilebilir, şey yapılabilir. Gördüğünüz gibi. Buradan şu aşağı yukarı şuralardan bölünmesi lazım. Bir duvar çekilip yapılabilir. bin yedi yüz elli dört metrekare büyük bir yer, güzel bir yer, düz bir yer. Gönen'e yakın bir yer. Ulaşım sorunu yok. Keçeler Köyü Gönen'in en yakın köylerden bir tanesi.
Yer böyle devam ediyor. Ben size şimdi buradan dereye kadar gideceğim. Burada güzel bir ceviz ağacı var. Zaten bu yan taraf telini falan çekmiş. Bakın. Bu tarafta güzel telini çekerse yer güzel bir, muntazam bir yer olur. Burada bahçe tuvaleti var. Köy güzel bir köy. Altyapısı bitmiş bir köy. Bakın diğer kazık da buradan. Yani buradan karşıdaki o şeye kadar devam ediyor şeyler. Şurada bir temizlenmesi gerekiyor. Ördek, kaz yetiştirecekler için çok güzel bir yer. Çünkü alt tarafında dere var. Dere yaz kış akan bir dere var. Burada hayvanlar olduğu için buradan geçemiyorum. Normalde yerimiz böyle devam ediyor. O beyaz ineğin olduğu yerden devam ediyor. Şöyle. Olmazsa tel çarpmazsa elektrik vardır bu tellerde. Şöyle gitmek istiyorum yere. Yemyeşil dümdüz bir yer, böyle halı saha gibi. Çok uzun ince gidiyor. Yola cephesi on beş metre. Zaten bölme şartlarında on beş metre olmazsa bölmüyorlar. Her bölünen parsel on beş metre yola cephesi olacak. Buradaki kazığı da ben size göstereceğim. Bakın burada çok güzel meyvesini ekmiş, şeyini ekmiş. Dereye cephe, asfalta cephe bir yer burası arkadaşlar. Dümdüz bir yer. Zaten şimdi yerin sonuna geldiğim zaman size daha iyi göstereceğim yeri. Bakın. Çok güzel bir su var. Çok güzel bir dere var. Yerimiz buradan. Diğer e, şey de burada.
İşaret şeyi. Bakın buradan böyle devam ediyor. Çok güzel bir konumda bir yer. Burayı kaçırmayın diyorum. Parası olacaklar için hiçbir şey değil. Burayı kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten burası on numara bir yer. Suyu var, yolu var, asfaltı var. Asfalta cephe. Böyle mesela bu tarafı telini çekmiş. Bu tarafı da teli çek çekseniz çok güzel bir görüntü olur. Yer ortaya çıkar. Burayı da kendi arasında bölebilirsiniz. Meyve yapabilirsiniz. Tavuk için yer yapabilirsiniz. Ee, koyun, kuzu koyabilirsiniz. Bakın karşıda koymuşlar. Çok güzel. Gerçekten burayı değerlendirmenizi isterim arkadaşlar. Dur, dur. Gel. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim. on numara bir yer. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Balıkesir Gönen Keçeler Mahallesi'nde bin yedi yüz elli dört metrekarelik bir yerin çekimini bitirdik. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bize verdiğiniz destekler için te tekrar teşekkür ediyorum. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Yurt içinden, yurt dışından bizi izleyen herkese selam olsun. Yaklaşan Ramazan bayramını tebrik ediyorum herkesin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.